Bohçacı geldi abla. Kız abla.
Geç abla, geç.
Bohçacı geldi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam bacım, hoş geldin.
Selamun aleyküm. Oy.
Kız ben seni daha dün kovdum da sen yine mi geldin buraya?
Anam bacım. Anam bacım. Abla çok güzel şeyler getirdim.
Sen ben çay içiyordum, çay içiyordun sen.
Abla kız bir bardak su ver bana.
Allah!
Allah rızası için kız abla.
Kapıdan kovsam bacadan düşeyim bu karıya. Ben bu kadar kurtulamayayım ya.
Kız abla bir bardak su ver bana. Allah rızası için çok susadım. Çok güzel şeylerim var kız abla.
La ilahe illallah. Allah sen bilirsin ya Rabbim.
Kız abla bir bardak su ver Allah rızası.
Suyumuz yok, kalmamış evde.
Neyse buraya geldi. Otur abla az.
Ne getirdin bakayım, ne getirdin, ne getirdin? Allah ben nerelere gideyim? Ben bu kadar kurtulamayayım ay ya.
Bak abla neler getirdim kız abla.
Ne getirdin bacım, ne getirdin Allah?
Bak bak. Bak bak bak. Şimdi ben sana göstereceğim bak.
Ana.
Bak şöyle bir kazak getirdim toruna.
Ana, ana, Esra da güzelmiş kız.
Toruna getirdim abla.
Ana, oğluma güzel olur kız bu benim ama.
Bak kız bak bak. Bak bak.
Oğlum büyüdü benim.
Kız abla bak torunlara neler getirdim.
Evle koy da bari pis olmasın şeylerin bacım.
Bak abla bak.
Anam.
Olsun abla hiç önemli değil. Canın sağ olsun.
Anam kız, kız Esra da güzel. Ben seni istemiyordum ama istedim şimdi ha.
Kız gerçekten mi? Gel bir kucaklayacağım kız seni.
Gel. Sen
Anam. Ben buna iyi satış yaparım. Anam kız bak sen.
İyi iyi.
Kız abla az giy giy giy. Giy bak sana çok ucuz vereceğim bunu giy. Giy giy bak. Bak bak çok ucuz vereceğim sana.
Hepsini bana mı satacağım bunları?
Kız abla bunun fiyatı kaç para biliyor musun sen? Herkes 2000'e satıyormuş, ben 1,5'a sana vereceğim bunu.
Tamam tamam iyi.
1,5.
Anam ha bu da pek ben çok seviyorum.
Bir de çorap vereyim ki ha bunu da üst altına giyersin.
Kız ha bu çok güzelmiş ha bu.
Al abla. Satmak için getirdim ben bunu.
Bakayım almayacağım. Bakayım öyle bakayım. Dur hemen her gördüğümü alacak mıyım ben?
Kız abla. Bak bak. Bak. Tam sana göre sana göre.
Yok yok. Yok yok ben.
Kız abla al üstüne de ha bunu vereceğim bunu da. Al iki tane al.
Yok bacım yok.
Al.
Yok istemeyeyim ben bu kadar şeyi nasıl neyle alayım ben?
Ha bu çorap da bunu uyu. Bunu da altına takım giyersin.
Allah karı beni soyacak da gidecek bu akşam burada.
Yok abla yok soymam. Biz haram asla yemeyiz abla.
Bileyim canım yemezsiniz de.
Biz alnımıza akıyor kız abla. Ama sıcakta bu bohçayı gözlemek kolay mı?
Kız ha bunu çıkartayım hemen çok sıcak.
Ekmek parası için kız abla. Çocuklara bir lokma bir dilim ekmek götürürüm diye. Abla ayıp oluyor ama bak çaktırmadan oraya sokuyun olmaz ya. Ben çocuklara ekmek parası götüreceğim ya.
Oraya sıkışmış çıkardık yani.
Kız abla ha bu da çok güzel.
Almıyordum.
Ha bunu da ana al ana.
Anaya götür ha bunu da.
Anama babam alsın, ben niye alayım?
Olsun kız, hediye hediye.
Alırım alırım.
Ana.
Niye almayayım anam?
Karda kışta giyer köyde dururdur anan.
Köyde duruyor, köyde duruyor.
Öyle bak nasıl da bildim kız ana. Kız abla. Kız abla nasıl da bildim kız kızım.
Bacım.
Bir bardak su ver yandı içimde.
Kızım. Kızım.
Efendim.
Su getir bize kızım, su getir, birer bardak su getir. Ha bu karıyı içirelim de yollayalım yavrum.
Abla tabii gideceğim ha bunları bir al da. Abla baksana.
Kız bacım ben alamam alamam.
Baksana kız.
Borçluyum ben, borçluyum.
Bak düğüne giderken bayrama giderken hediyelik. Oğlun var içeride kök gibi yatıyor çeyizine koy abla.
Kız bacım sen bu kadar şeyi nasıl para buldun da aldın da?
Biriktireyim abla.
Anam Allah başım gözümü yoluna kaldı gari hep benim kızım.
Ekmek parası kız. Dişimden tırnağımdan artırayım kız abla. Kız abla baksana hapishaneye hastaneye falan yatarsan temiz temiz giyersin. Ha bunu al.
Allah benim kızım, aferin benim kızıma.
Çok temiz temiz.
Benim kızım kahve yapmış da götürmüş.
Abla, abla kahveni iç de sabite fal bakarım ben.
Bakıyor musun sen?
Bakarım bakar.
Kızım orada şey de vardı. Getirseydin misafirimize. Gerçi bu misafir değil, kapıdan atayım bacadan düşüyor. Anam daha geçen akşam yolla ettim ben bunu. Kızım sen bu kapıyı niye daha demedin camdan arı gördüğünde bohçacı geldi diye?
Anneciğim. Anneciğim yemedim. Başka bir şey ister misiniz?
Abla çok kırıcısın ya. Biz misafiriz, tanrı misafiri.
Dur.
Biz daha ucuz yarı fiyatına bir şeyler vermeyeceğiz.
İyi iyi hadi madem geldin zaten.
Abi donu diyeyim hastaneye falan yatınca giyersin çok güzel.
Giyerim giyerim anam.
Çiçekli çiçekli koridorlarda gezersin.
Esra da güzel. Kız Esra da güzelmiş ha bu ha.
Başka don.
Güzelmiş.
Kızım sana alayım mı?
Al anne.
Abla kız ördekli de var burada baksana.
Onu da al anne.
Alayım mı kızım onu da?
Kız abla baksana kravatları da var bu donun.
Onu da al.
<laughs> Takarsın hastanede yatır.
Kız bacım sen bunu giymişsin galiba. Bunun rengi solmuş gibi.
Yok yok giymedim. Giymedim abla. Bak bak hastane.
Hii. Kızım.
Sarılık olmaz torunun sarılık.
Torunum morunum olursa giydirir misin? Alayım mı sen?
Giydiririm, al al. Onu da beğendim.
Sarılık olmaz torunun sarılık.
Anam kızımı alayım ha bunu.
Kız abla ben bunları yaptırayım yaptırayım parayla.
Kızımın belki çocuğu olursa ileride.
Benim gibi ihtiyaç sahibi olanlara yaptırayım bunları ben yarı fiyatına.
Anam kız bacım göreyim mi kızım? Sana alayım ha bunları.
Al al onu da al. Mavi de al.
Abla ha bu gömlekler çok iyi.
Kızım bunları alayım ama sen haftaya vereceğim parasını deyip de haftaya kapıyı açma, tamam mı?
Tamam.
Duymuyor, kulağı ağır işitiyor bunun biraz.
Abla ha bu da benimkin geçen sefer sahibinden satmıştım ya. Bu sefer de ha bundan al. Bundan da var benim. Çok rahat.
Ben kırmızı giymem.
Ya abla bunu da al. Bunu da bu da çok güzel.
Yok yok kırmızı.
Anne al al, ben giyerim.
Sen giyer misin yavrum?
Giy giy al.
Giyerim, al.
Al kız abla al.
Aha benim kızım giyerim dedi ama bu boz gelir kızım sana.
Olsun olsun.
Daralttırırız kenarı. Alayım alayım da.
Kız abla. Getir abla kız getir.
Getir getir bak abla. Ha bunun hepsini sana şimdi vereceğim. Çok ucuz vereceğim abla.
Kaça vereceksin hepsini?
Dur şimdi diyeceğim sana. Acele etme.
Kaça vereceksin Allah'ım, hep kattı bunları birbirine ya. Ala.
Acele etme abla. Hepsini vereceğim sana.
Kızım ha bu çorapı giyer misin? Alayım mı sana bunu?
Giyerim anneciğim, al al.
Hepsi senin abla bunun.
Hepsi ben nereye koyacağım bunları? Dolapta yer yok. Beyin bağ kızı kızı.
Olsun bir dolap daha alır beyin senin. Bir şey olmaz, canın sağ olsun.
Beyin bağ kızı kızım. Bırak sen bunu götür de evde giyersin.
Yok abla. Al, hepsi. Eli 10.000 lira, sana 5.000 liraya verdim. Hepsi el örgüsü. Al. Hayrını gör abla. Hah.
Kızım bak alma diye kaş göz ediyor.
Al al. Fal da bakacağım üstüne. Al.
Kızım alma diye oğlum da kızar bana bacım.
Şimdi fal da bakacağım. Kahveni iç kahveni.
Borcumuz var borcumuz.
Yok olsun olsun.
Çocuk oku diyeyim ben, iki tane çocuk oku diyeyim.
Kız abla kahveni iç, fal da bakacağım.
İki tane çocuk oku diyeyim ben.
Bak abla ben şimdi sana öyle bir fal bakacağım ki bütün gelmişi geçmişi anlatacağım sana.
Allah çabuk içine baksın da geçsin bari ya.
Çabuk çabuk.
Allah ben nerelere gideyim.
Az falını da okuyayım.
Geldi bu. Kızım ya. Ya şu kapıyı açma ya.
Hadi hadi. Oh ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Allah hayırlı uzun ömürler versin sana.
Amin. Efendim.
Ya bu kapıyı bana sormadan. Kapıdan camdan bakacaksın, mutfağın camından. Buna göre diyeceksin bana kapıyı açayım mı anne gelsin mi diye. Ben bilemeden gittim kapıyı açtım orada.
Abla kahveni iç, kahveni duyamayayım ne konuştuğu da, kahveni iç. Acelem var, gideceğim.
Allah'tan biliyorum bunu.
Anne hadi iç de gitsin.
Numara da yapayım bolca.
Anne hadi.
Ay bu fincan da çok güzel.
Kızım dikkat et şuna, filcana falan. Bardağı bardağı.
Aman ama çalmasın.
Hı?
Koyayım atacağım.
Yok be. Yapmaz öyle be.
Hii.
Tanıdık bu tanıdık. Her zaman geliyor kızım.
He.
Her zaman geliyor buraya.
Abim de buna koyarsam acaba güzel olur mu?
Olmaz olmaz.
Bu pisidir.
<laughs> Olmaz olmaz. Olmaz. Kızım kızı.
Öyle yapma. Ben yıkıyorum onları.
O üstümü kirletecek.
Anne gitsin hadi gitsin.
Allah'ını seversen ne kadar çirkin değil mi?
Anne Allah'ın yarattığını öyle değil mi? <gasps> Anne çaldı.
Çalmadım çalmadım. Çalmadım. Oraya yanlışlıkla girmiş o. Tutuydum öyle.
Anne çalıyordu çalıyordu.
Kızım abin de su isteyecektim, koynuma sokmuş o.
Kızım yavrum onu götür. Kızım al
Ver
Bir bardak su getir.
onu.
teyzeciğim ver.
Geri getir. Hadi hadi işte falı kapat.
Ama güzel olmuş kızımın ellerine sağlık.
Hadi bacım hadi.
Yavrum benim.
Al ablacığım bunu.
Övünmüş gibi olayım ama benim kızım bir tane.
Çok teşekkür ederim.
Senin de kızın var mı? Çocuğun oğlun kızın var mı?
Var bacım var. Bu sene liseyi bitirdi de. Seneye üniversite hazırlığı yapacak evde. Oğlan da çok uzaklarda okuyor.
Benim de bir oğlum bir kızım var. Oğlum büyük, kızım biraz daha ufak.
Ben de ne yapayım ha, bunları yapayım da onlara okul parası göndereyim. Ele mahcup olmasın, açlık yapayım.
Ha bunu hep oraya bırakalım da sonra bir daha.
Yok dursun burada, dursun yanında.
O ben ayaklarım ağrıdı, ayaklarım.
Ağrımaz ağrımaz, ver fincanı. Kapat.
Allah'ım daha dur aç içemedim.
Kapat. Bu kızım burada dursun. Bu evde ben bakacağım buna azıcık, tamam mı?
Tamam.
Alma, tamam mı?
Anne hadi iç de git.
Kızım. Biraz sulu oldu galiba ya.
Olsun olsun. O tutar şimdi.
Allah nereden geldi bu ya? Tam ben böyle misafirim vardı. Çay içiyordum.
Ben bunu şimdi soğuturum.
Çay içiyorduk biz burada çoluğumla çocuğumla. Bu nereden geldi ben bilmeyeyim ki ya.
Bak şimdi ben sana hayat hikayeni okuyacağım sana.
Ya sen içtin kahven.
Sen bir daha yalvar.
Kalk da gel, ben fal mal istemeyeyim.
Abla. El falı bakabiliyor musun?
Onu bir dahaki sefere bakarım kızım. Biraz bir şey daha.
Bir daha bakacağım, bir daha geleceğim diye.
Ne diyor anne?
Kız bu ne diye Allah'ını seversen.
Bir şey dedi.
Yok yavrum yok.
Heh.
Bir daha geleceğim diye ya.
Aha.
Kız elini nereden çıkarttın kızım şimdi?
Oo.
Nereden çıkarttın da buna şimdi elime bak diye, ayağıma bak diye ya.
Merak ediyorum anne.
Kız abla.
La ilahe illallah.
Kız abla. Sen 30.
At yalanı.
Kız abla bir dinle, bir dinle abla, bir dinle.
Öpeyim yalanı.
30 sene önce, 35 sene önce sen köyden gelmişsin çocukken.
Nereden bildin?
İstanbul'a. Orada o ilerlerde yıkılan kentsel dönüşümün orada bir evden altında oturmuşsun, iki oda.
Anne biliyor ha.
Altı kardeşsin sen, dördü kız, ikisi erkek.
Ona biliyor.
Bundan sonra o Tokatköy var ya, Tokatköy. Oraya taşınmışız.
Ne zaman?
Orada bahçeli bir ev varmış. Dur şimdi dur. Oradan beriye gelmiş. Ha buraya, ha buraya.
Bu mahalleden birinden duymuştur bunları.
Az dur dur dur. Duymadım. Dur şunu şu şöyle dursun dur. Kız bacım dur dur dur.
Kalk git, kalk git. Kocam bana kızı, kalk git yürü.
Dur. O aşağıda sen görücü usulü bir evlilik yapmışsın dururken.
Kim değilse.
Sen 10 sene çocuk aramışsın.
<gasps>
10 sene sonra bir ev yapmışsın, çocuğun olmuş.
Ana.
Nasıl da
Adı da Osman.
Başka?
Oo.
Nereden bileyim ben seni tanıyayım mı kız bacım?
Başka ne vardı? Başka diyeyim sana.
Dur.
Tanıyın demedim. Zaten bütün hayat hikayemi döktün ortaya akşam akşam Allah aşkına ya.
Adı Osman. Gel git gel git.
Al bohçanı mohçanı da git yürü be.
Abla ne yapayım kız? Ötebileceğim.
Aa.
Gel git gel git. Bu zaman olmuş senin oğlun üniversiteye gidecek abla yakında. Doğru mu kız abla? Bildin mi kız?
Yok bilemedim.
Bildim, doğru söyle kız.
Yok bilemedim.
Abla bir dahaki sefere sakız getireceğim sana. Bildin mi kız?
Bildim bildim ya.
Tamam. <laughs> Hey, bildim.
Nasıl da sevindi garibim. Attım ayağını.
Hem de Giresun'a gidiyor kuzeninin yanına.
Allah mı diyor?
Ha.
Ana ne diyor bu?
Sen biraz yüreğin kabarmış kız abla.
Kızım ha burada bir tane teklim var o.
Nasıl fal anası diyorum. Bütün hayat hikayesini çıkarmış.
Bir daha her gelene bağır camdan diye görülür mü?
Dur tabağını.
De ki ana de filancı geliydi. Ben ona göre kapıyı açayım. Sen gel diyorsun ya.
Kız abla senin için kabarmış. Baksana sen üzülüyün oğlum gidecek diye. Bak kabar kabar olmuş. Al abla.
Nerede gördü kız bunu bu?
Hadi abla görüşürük bir dahaki sefer. Allah'a emanet ol.
Anne fincanı çalıyor.
Yakala! Yakala kızım yakala! Anam gitti.
Anne fincan gitti ya.
Gitti ama parasını almadı enayi. <laughs> Borçtan güzel.
Aa! <laughs>